Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fer'un, yani gerideki meselelerden, asli olan meselelerden bir mesele arkadaşlar meydana geliyor. Onu bir değerlendirelim demiş İbrahim Halebi Hazretleri ve kaleme almış arkadaşlar. Ev terekablen nevmi. Kişi uyumadan önce vitir namazını kıldı. Gerçi günümüzde zaten yatsıyı kılıyoruz. Ondan sonra vitir namazını kılıp yatıyoruz arkadaşlar. Ama bazı <clears throat> zahitler, bazı Allah dostları, bazı <clears throat> gece namaz kılan insanlar vitir namazını daha sonraya bırakırlar. Ev tere kablen nevmi. Uyumadan önce vitir namazını kıldı kişi. Sümme kâme yusalli minel leyli. Daha sonra geceleyin kalkıp gece namazı kıldı. Bu kişi la yutiru saniyen. İkinci kez vitir namazını kılmaz. Li kavlihi aleyhisselam li kavlihi aleyhissalatu vesselam Hazreti Peygamber'in sözünden dolayı Hazreti Peygamber ne buyurdu? La vitreyni fi leyletin vahidetin. Bir gecede iki vitir namazı kılınmaz. Bir de veli ennehu ruviye anhu aleyhissalatu vesselam, yine Hazreti Peygamber'den rivayet edildi. Şöyle dedi Hazreti Peygamber: ennehu kâne yusalli ba'del vitri rek'ateyni hafifeteyni ve huve calisun. Kabir nur namazı dediğimiz genelde İsmail Ağa'da kılınır. Diğer cemaatlerde bilmiyorum. Ee, vitir namazından sonra arkadaşlar iki tane böyle iki rekat oturarak böyle fazla uzatmadan hafif tutulmak kaydıyla Hazreti Peygamber iki rekat namaz kılıyordu. Ve huve calisun, oturduğu halde. Yakra'u fihima izâ zulzilet, Zilzal suresini okuyordu birinci rekatta. Ve kul ya eyyuhel kafirun. İkinci rekatta da Kafirun suresini okuyordu. Yatağının yanında kıldıktan sonra da Hazreti Peygamber sünnet veci üzerine yatağına girerdi ve uyumaya başlardı. Peki. Tetimmatun, tamamlayıcı bir takım meseleler. Salatul kusufi minen nevafili, nafilelerdendir salatul kusufi, kusuf namazı arkadaşlar.
Kusuf, güneş tutulması, bir de <clears throat> ay tutulması da var arkadaşlar. Ve hiye mimma ucmi'a ala şer'iyyetiha bil cemaati min gayri kerahatin. Bu kusuf namazı arkadaşlar e, icma edilmiş. Bunun cemaatle kırıl, kılınması, cemaatle kılınmasının meşru olması üzerine icma edilmiş. Ve sıfatuha, peki nasıl kılınır arkadaşlar kusuf namazı? En yusalliye el imamu ellezî yusalli el cum'ate bin nâsi rek'ateyni bila ezanin ve la ikametin. Arkadaşlar biz genelde prensibimiz nedir arkadaşlar? <clears throat> Medrese usulü ders okuyoruz değil mi Yasin? Bir hatırlatalım da bazı mesajlarda şey yapıyorlar böyle. Bizim amacımız arkadaşlar ibareye mana vermeye çalışmak, ibareyi okumak. Yani talebeye, medrese talebesi olsun veya İmam Hatip ilahiyat talebesi olsun arkadaşlar, onlara birazcık yardımcı olmak, ibareyi okumak, yani balık tutmayı öğretmek, e, sohbet türünde, vaaz türünde gibi, yani öyle bir anlatıma gitmeksizin meseleyi tek tek böyle ibarelerden e, aktarmak. Ve sıfatuha, peki dersimize dönelim arkadaşlar. Peki bu kusuf namazı nasıl dönüyor, kılınıyor arkadaşlar? En yusalliye el imamu, imam kılacak arkadaşlar. Hangi imam? Ellezi yusalli el cum'ate bin nasi. Yusalli el cum'ate. Cuma namazını kıldıran imam kılacak. Kimle kılacak? Bin nasi, insanlarla beraber kılacak. Neyi kılacak? Rek'ateyni, iki rekat namaz kılacak. Nesiz? Bila ezanin ve la ikametin. Bu güneş tutulması namazında ezan ve kamet getirilmez. Kullu rek'atin bi rükû'in vahidin kesairi es-salavati. Hanefi mezhebinde arkadaşlar e, güneş tutulması veya ay tutulması namazında normal diğer nafile namazlarda, diğer farz namazlarda olduğu gibi tek ruku ile, yani bir ruku iki secde her rekatta. Ve yutile fihime el kıraate, imam Güneş tutulması namazında kıraatı uzatır arkadaşlar. Feyakra feyakra'a fi kullin minhuma nahvel bakareti. Tabi güneşin e, tutulma diyelim ki kaç dakika tutulacak, kaç dakika onu da hesaplayıp ona göre okur ama burada bizim İbrahim Halebi Hazretleri tabi hafız olması lazım, güçlü bir hafız olması lazım ki arkadaşlar her rekatta Bakara suresi yani iki buçuk cüz eder. Tabi bu İbrahim Halebi, Halebi Hazretleri'nin burada arkadaşlar belirttiği bir şeydir. İlla ki bu kadar olması şart değil. <clears throat> Feyyakra fi kullin minhuma, her rekatta okur. Ne kadar okur? Nahvel Bakareti, Bakara suresi kadar. Ve yuhfiye el kıraate inde Ebi Hanifete. İmam-ı Azam Efendimiz'e göre kıraatı sessiz, gizliden yapar. Ve indehuma, İmameyne göre arkadaşlar yecheru, e, aşikar okur, cehri okur. Ve an Muhammedin, İmam Muhammed'den de yine bir görüş var ki Ebi ke kavli Ebi Hanife'te, İmam-ı Azam'ın görüşü gibi, yani gizli okur demiş. Tümme yed'uve ba'de salati hatta tenceliye eşşemsu, daha sonra selam verdikten sonra dua etmeye başlar ta ki güneşin önündeki o perde kalkana kadar, güneşin ışınları gelene kadar. Ve in lem yahdur imamul cum'ati, eğer cuma namazını kıldıran imam efendi yoksa salla ennâsu furada, insanlar tek başına kılarlar. Ve kezâlike fi husufil kameri, ay tutulmasında da yine aynı şekilde yusallûne furada, insanlar tek tek namazlarını kılarlar. Çünkü ay tutulması gece olacağından dolayı gece insanların toplanması zordur. Herkes kendi evinde bulunduğu yerde iki rekat namaz kılar ve ondan sonra dua eder. Ve kezâlike inde hudusi feza'in min şiddeti zulmetin. Çok böyle bazı arkadaşlar bazı geceler çok karanlıktır. Tabi şehirde yaşayanlar onu pek hissetmezler.
E, köyde yaşayanlar daha çok onu iyi hissederler. Böyle bazı geceler böyle çok böyle zifiri karanlık olur. Böyle bir o karanlıktan dolayı bir korku meydana gelir. Eğer çok karanlıktan dolayı bir korku, bir endişe meydana gelmişse kişi bir abdest alır, iki rekat namaz kılar. Ev rihin veya çok şiddetli rüzgar esiyorsa yine iki rekat namaz kılınır. Cenab-ı Allah'a dua edilir. Ev nahvi zâlike veya buna benzer <clears throat> e, böyle korku, endişe verici, mesela diyelim ki bazı bölgelerde çok deprem oluyor. E, Malatya, işte Adıyaman, ondan sonra Kahramanmaraş, Antalya, Gaziantep, o bölgedeki insanların e, biraz daha dikkatli olmaları lazım. E, abdest alıp zaten farz namazlarını kılmaları gerekiyor. Artı nafile namazlarla da Cenab-ı Allah'a yalvarıp günahlarından tövbe edip e, küre-i arzın oradaki bulunan yerin sükunete ermesini sağlatması için Cenab-ı Allah'a yalvarmaları gerekir arkadaşlar. Ve indel eimmeti es-selâseti, diğer üç imama göre salatul kusufi, evet arkadaşlar, <clears throat> güneş tutulması namazı kullu rek'atin bir rükûayni, yani Hanefi mezhebinin dışındaki diğer hak mezheplerde arkadaşlar onlarda e, her rekatta iki ruku yapılır. Yani nasıl ki bir rekatta iki secde yapılıyor, onlarda da iki ruku ile bu namaz kılınır. Ve delailu mezkuretun fi şerhi, delillere gelince e, Halebi Kebir'de zikredilmiştir. İsteyen oraya müracaat edebilir. Bu sayfa iyi çıkmamış mı Yasin?
Evet Seydem, bu biraz kötü olmuş ama kısa zaten. İki satır.
Peki. Salatul istiskai, evet, yağmur talep etme namazı arkadaşlar. Bazı yer, zamanlarda bazı yerlerde kuraklık meydana gelir. Müslümanlar e, çıkarlar, dua ederler. Ta Hazreti Ömer döneminde Hazreti Ömer döneminde de ne olmuş Yasin? Bir kuraklık meydana gelmiş. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu Hazreti Peygamber'in amcası ile tevessülde bulunmuş derken yani Hazreti Abbas dua etmiş, Hazreti Ömer olmak üzere diğer sahabeler de amin demişler arkadaşlar. Yani Hazreti Ömer Hazreti Abbas'ın zatıyla değil, orayı karıştırmayalım Yasin, tamam mı? Yani Hazreti Abbas'ı öne çıkarmışlar. Demişler ki Ya Rabbi, Hazreti Peygamber hayattayken biz ona sığınıyorduk. O dua ediyordu. Ee, şimdi de Hazreti Peygamber'in amcası var. Onu öne çıkarıyorlar. Hazreti Abbas dua ediyor ve diğer Müslümanlar da ne yapıyor Yasin? Amin diyorlar. Ve minha, yani nafile namazlardandır. Salatul istiskai. Salatul istiskai muzaf muzaf ileyhi arkadaşlar. Mübteda minha haber mukaddem olmuş. Ne zaman arkadaşlar bu <clears throat> yağmur talep etme namazı sünnettir? İzâ dâme inkitâ'u veyahut da ne zaman kılınır bu? İzâ dâme inkitâ'ul matari ma'al hacet ileyhi. Yani suya ihtiyaç var. Yağmur yağmıyor. Yağmurun yağmaması devam ediyor. Ee, gökte bulut yok arkadaşlar. Öyle bir durumda o bölgenin insanları çıkarlar ve Cenab-ı Allah'a yal yalvarırlar, dua ederler. وَلَا تُسَنُّ ف۪يهَا الْجَمَاعَةُ اِنْدَ Ebi Hanifete. <clears throat> İmam-ı Azam'a göre arkadaşlar e, cemaatle namaz kılmak sünnet değildir. Bel yusallûne vuhdanen in ehabbu. Eğer isterlerse teker teker namaz kılarlar. Vel istiskâ'u indehu innema huve edduâ'u vel istiğfaru. İmam-ı Azam'a göre arkadaşlar istiska dua ve istiğfardan ibarettir İmam-ı Azam'a göre. Ama biz İmameyn'e göre gidiyoruz arkadaşlar. Cemaatle bir namaz kılınıyor. <clears throat> Değil mi Yasin?
Evet Seydam.
Ondan sonra da dua ediliyor arkadaşlar. Peki.
<clears throat> Ve inde Muhammedin, İmam-ı Muhammed'e göre arkadaşlar yusannu sünnettir en yusalliye el imamu ev naibuhu rek'ateyni. İmamın veya imamın naibinin iki rekat namaz kılması kema fil cum'ati, cuma namazında olduğu gibi sünnettir demiş. Yecheru bil kıraati fi rivayetin. Bir rivayete göre kıraatı sesli okur ve fi rivayetin la yecheru. Bir rivayete göre de kıraatı sessiz okur. Ve Ebu Yusuf'e ma'ahu fi rivayetin. Bir rivayette İmamı Muhammed'e katılmış. Ve huve el esahhu, esah görüşte budur. Ve fi rivayetin ma Ebi Hanife'te, Ebu Yusuf Hazretleri bir rivayette de İmam-ı Azam'a katılmış arkadaşlar. İmam-ı Azam'ın dediğini demiş. Ve yahtubu ba'daha hutbeteyni inde Muhammedin. İmam Muhammed'e göre istiska namazından sonra imam iki tane hutbe irad eder. Kema fil id, bayramlarda olduğu gibi. Ve huve el meşhuru an Ebi Yusuf'e. İmam Yusuf'tan da meşhur olan görüş budur. Ve anhu fi rivayetin, yine Ebu Yusuf'tan arkadaşlar bir rivayet daha var. Hutbetun vahidetun, tek bir hutbe irad eder demiş. Ve yekumu alel ardi la alel minberi. Ee, İmam yerde arkadaşlar hutbe irad eder, minbere çıkmaz. Ve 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 yetteki'u ala kavsin ev seyfin ev asan. Ama elinde imam hutbe irad ederken ya yay olacak ya kılıç olacak veyahut da elinde bir asası olacak. Ve yeklibu el imamu ridaehu ala kavli Muhammedin. İmam Muhammed'e göre İmam Efendi üzerindeki cübbeyi, ceketi artık neyse arkadaşlar onu onu tersine çevirir. Ondan sonra namazı kıldırır. Yani oradan da ne ifade eder? Ya Rabbi halimizi ters çevir. Şu anki yağmursuzluk halimizi tersine çevir. Ve la yaklibuhu ala kavli Ebi Hanife'te. İmam-ı Azam'a göre elbisesini ters çevirmez. Ve ihtulife fihi an Ebi Yusuf'e. İmam Ebu Yusuf'tan da arkadaşlar bu meseleyle alakalı yani e, cübbesini ters mi çevirecek, çevirmeyecek mi ihtilaf edilmiş arkadaşlar. Demek ki bir görüşe göre çevirecek demiş, bir göre, görüşe göre de çevirmeyecek diye ihtilaf edilmiş. وَاتَّفَقُوا عَلَى أَنَّ السُّنَّةَ الْخُرُوجُ اِلَى اسْتِسْقَاءِ ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ مُتَتَابِعَاتٍ. وَاتَّفَقُوا, alimler ittifak etmiş. Neye arkadaşlar? Ala enne sünnete, sünnet olan el hurucu ilel istiskai selâsete eyyamin mütetabiatin, yani üç gün peş peşe yağmur için Yağmur namazı için, yağmur duası için sahraya uygun bir yere çıkılır. İn teahheret es-sukya, eğer yağmur birinci gün yağmazsa ikinci gün çıkılır. İkinci günde yağmazsa üçüncü günde çıkılır. Müşaten fi thiyabin reffetin, böyle insanlar eski elbiseler içerisinde yürüyerek giderler. Mütezelliline, mütevadiine, haşiine lillahi nakisi ruusihim. Böyle zelil bir şekilde, tevazulu bir şekilde, Cenab-ı Allah'a karşı huşu içerisinde başlarını önüne eğecekler. Biz acaba Cenab-ı Allah'a e, karşı sorumluluklarımızı yapamadığımız için mi acaba Cenab-ı Allah bize su vermiyor? Yani Cenab-ı Allah'a karşı bir iç muhasebesini yaparaktan namaz kılınacağı yere, dua edileceği yere giderler. Vakat kaddemû et-tevbete, tabii ki bu çıkıştan önce de herkes tövbe edecek. Yaptıkları günahlardan samimi bir şekilde tövbe edecekler. Veraddu el mezalime, kim kime zulmettiyse, kim kimin herhangi bir şeyini gasp ettiyse onu iade edecek. Ve yukaddimune es-sadakate fi kulli yevmin kable hurucihim, ve her gün e, yağmur duasına çıkmadan herkes kendine uygun, bütçesine uygun, evinde bulunan artık yiyecek, içecek ne varsa arkadaşlar para türünden olur. Sadaka verecek. Fakir fukara gözetilecek. Ve zukire ennehum yesumune kablehu selâsete eyyamin. Şöyle de kitaplarda aktarılmış arkadaşlar. Yağmur duasına, yağmur için e, namaza çıkmadan üç gün e, üç gün en azından insanlar <clears throat> oruç tutarlar. Ve delailu fi şerhi, deliller Halebi Kebir'de arkadaşlar zikredilmiştir. Vel ahsenu fi sıfati kalbi ridai, en güzel yani elbisenin işte ters çevrilip çevrilmemesi hususunda en güzel olan şey in emkene ce'alu a'lahu esfele cu'ile, eğer elbisenin üst tarafı alta, alt tarafı üste kılınıp Giyili, giyilebiliyor, giyile, yani giyebiliyorsa kişi arkadaşlar öyle yapar. Ve illa cu'ile yeminuhu an yesarihi. Eğer yani elbisenin altı üstüne, üstü altına getirilemiyorsa arkadaşlar o zaman ne yapılacak? Sağı sola, solu sağa arkadaşlar ters giyecek. Ve yustahabbu eddua'u bima verede anhu aleyhissalatu vesselam. Peki dua ederken mustahap olan arkadaşlar Hazreti Peygamber'den bize aktarılan dualar yapılması daha güzel olur. Ennehu kâne yekulu, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle diyordu dualarda. Allahümme eskina gayfen mugîsen heni'en meri'en meri'an gadakan muaccilen muaccelen sahhan ammen tabakan Allahümme eskina el gayfe ve la tec'alna minel qanitin. Allahümme inne bila inne bil biladi vel ibadi vel halqi minel evet minel le'vai ve danki ma la neşku illa ileyke. Böyle gidiyor Yasin. Orada bitiyor musun Yasin? Yetişmeyecek galiba Yasin, biz bu duayı yarına bıraksak olur mu Yasin?
Evet, tamam Seyda.
Peki. Mustafa burada kalalım inşallah.